Merhabalar arkadaşlar, bugün Minecraft'ta basit bir villa yapacağız. beş dakika ortalama süresi olacak, yapım süresi. Hadi uzatmadan hemen yapımına geçelim. Öncelikle on beş tane blok kırıyoruz. Pardon, on üç tane olacak. Kapatalım. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on blok da buradan kırıyoruz. Buralar hariç. on üç, on bir. Buraya etrafını bir kazıyoruz. Buraları dolduruyoruz etrafını. Şimdi içine meşe tahtasıyla dolduracağız. Şimdi elimize beyaz beton alıp buradan dört blok çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört. Aynısı böyle dört köşede. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş. Buradan altıncı bloğa dört tane daha dikiyoruz. Yine karşılığını. Şimdi şöyle yapıyoruz. Etrafını dönüyoruz. Böyle. Böyle bir etrafı olacak. Girişi şuradan olacak. Giriş buradan. Şuradan kırıyoruz. Burayı doldurun. Şöyle ya da tek kapı da olabilir. Çift kapı. Şimdi şu pencereleri. Şimdi ise tavana geçiyoruz. Tamam. Böyle kapatın dedik. Yani bu iki katlı olacak da ben size tek katlısını gösteriyorum sadece. Video kısa olsun diye de. İlk videodan yani böyle olmaz. Şimdi buradan burayı kırıyoruz. Bu taraf balkon olacak. Buraya da şöyle. Şöyle camdan çeviriyoruz etrafını.
Burayı da şöyle böyle işte farklı bir kapı da koyabilirsiniz. Şurayı merdiven alalım. Burayı da suyla doldurabilirsiniz. Şuradan da işte üst kata çıkış yaparsınız. Balkon tavanlar. Ya da şöyle basit bir şekilde. Şöyle. Öyle bir şey. Yani iki katlısı normalde şurada var. Bunlar. Ben şimdi basit olanı gösterdim. Video bu kadardı. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Hangi tür videoları istiyorsanız yorumlara yazın. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.